Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi salati alel meyyiti. Hani cenaze namazını kılma, meyit üzerinde namaz kılma bahsi. <clears throat> Es-salatu alel meyyiti, ölü üzerinde, cenaze üzerinde namaz kılmak fardu kifayetin. Nedir?
Farz-ı kifaye.
Farz-ı kifayedir. Bu ölüye, <clears throat> ölen kişiye bizim yapacağımız son görevlerden bir tanesidir. Ve evlen nasi bil imameti ve evlen nasi bil imameti, cenazenin üzerinde namaz kılmaya en evla olan, en layık olan kişi, en iyi olan kişi fiha ve evlen nasi bil imameti fiha, yani o namazı kıldırırken es-sultanu, sultandır. Yani devlet başkanı kılacak. Thumma ondan sonra el-kadi, sonra kadı efendiye sıra gelir. Sultan yoksa. Tabi bunlar İslam'ın ahkamını, İslam'ın fıkhını, şeriatı, ahkamı, hadleri çok iyi bilen yöneticiler olmaları gerekiyor. Yani önce sultan, sonra kadı efendi, değil mi? Sümme ondan sonra imamul hay, ondan sonra mahalle imamı ya da kabile imamı. Tamam mı?
Ya ben çağırmışsın.
Biraz sonra. Sümme imamul hay, ondan sonra mahalle imamı ya da kabile imamı. Neden? Aslında şöyle bir kural var. Yani cenaze namazı ölü için şahitlik etme namazıdır. Yani şahitlik olduğu için onu en iyi tanıyan kişi onun namazını kılmalı, kıldırmalıdır. Değil mi? Çünkü cenaze namazı nedir? Onun için şahitlik etmektir. Şahitliği en iyi bilen kişi yapar. Öyle değil mi? Hı? Bu da aslında Şafii mezhebi öyle değil. Şafii mezhebinde veli valinin önündedir. Anladınız mı? Veli valinin önündedir.
Veli yani yakını devlet otoritesinin, valinin önündedir. Önde gelir. Mesela burada sıralama nasıldır? Es-sultanu, thummel kadi, thumme imamul hay demiştir. Değil mi? Kabile imamı falan filan. İmam Şafii'de ise en evla, yani yukaddemul veliyyu alel vali. Veli validen önce gelir. Burada ise vali validen önce geldi. Değil mi? Dikkat edin. Devam ediyorsunuz arkadaşlar. Sümmel evliyâ'u, işte sonra ölünün yakınları. El akrab fel akrab mesela. Ya imam. Sonra sıra kimlere geliyor? Ölünün yakınlarına geliyor. El akrab fel akrab. Feraiz hukukunda, feraiz miras taksiminde, yani orada bir yakınlık çizelgesi çiziliyor feraizde. Mesela bunuvet en önde gelir asebe olarak. Değil mi? Yani oğul kısmı. Sonra işte diyelim ki oğlun oğlu. Bunuvet ciheti ne kadar aşağı giderse gitsin, o önde gelir asebe olma hususunda. Sonra sıra baba kısmına gelir, ubuvvet kısmına geliyor. İşte böyle bir şey yapılmış. Normalde öyledir. İllel ebe. Baba hariç. Bakın şimdi cenaze namazında baba evlattan önce gelir. Cenaze namazı normalde bir liderlik önde olma pozisyonuyla ilişkilidir. Onun için cenaze namazında baba oğuldan önce gelir. Ama mal taksim edilirken oğul babadan önce gelir. Onun için illel ebe dedi. Tamam mı? İllel ebe. Baba hariç. Fe innehu, yani burada miras hukukunun tam tersi oluyor. Miras hukukunda oğul babadan öncedir asabe olarak. Burada cenaze namaz kıldırma konusunda baba oğuldan önce geliyor. Oldu mu? Yani şimdi mesela senin baban vefat etmiş olsa, sen varsın, bir de onun babası varsa, onun babası senden önce gelir namaz kıldırma konusunda, çünkü o daha kamildir, o daha yaşlıdır. Öyle değil mi? Fakat miras taksiminde kim önce geliyor? Miras taksiminde sen önce geliyorsun. İslam şeriatı her şeyi en ince ayrıntısına varıncaya kadar düşünmüş ve ona göre bir yol haritası önümüze koymuştur arkadaşlar.
Fe innehu yuqaddamu alel ibni dedik. Velil veliyyi, veli için en yusalliye namaz kılma hakkı vardır. İn salla gayrı sultani evil kadi. Yani devlet adına birisi, yani sultan veya kadı dışındaki birisi namaz kıldırmışsa veli tekrar namazını kılma hakkına sahiptir. Ama sultan ve kadı kılmışsa artık onun namaz kılma gibi bir durumu söz konusu, kıldırma gibi olay söz konusu değildir. Oldu mu? Sultan ve kadının dışında birisi namazını kıldırmış ise o ölen kişinin velisi, mesela babası, mesela oğlu tekrar namaz kıldırabilir. Ama sultan ve kadının dışında birisi kıldırmış ise, onlar kıldırmışsa gerek yok. Tamam mı? O hak ona verilmez. Fe in sallel veliyyu, şayet veli namaz kılacak olursa, veli namaz kıldıracak olursa ölünün üzerinde, sen kendi evladının üzerinde namaz kıldırmışsın. Kendi oğlunun üzerinde namaz kıldırmışsın. Feleyse li gayrihi, onun dışında başka birisi için şöyle bir hak yoktur. En yusalliye ba'dehu. Ondan sonra ne yapsın? Namaz kılsın. Kıldırsın. Ve in dufine min gayri salatin, şayet bir adam namazı kılınmadan mezara koyulursa, gömülürse, defin edilirse sallav ala kabrihi, insanlar onun üzerinde, yani kabrinin üzerinde ne yaparlar? Namazını kılarlar. Yani çıkarmazlar. Bir de ma lem yaglib ale zanni, şayet yani zann-ı galip şu değilse tefessuhuhu, bozulmuş, şişmiş, kokuşmuş. Yani vücut bozulmuştur. Eğer böyle bir zan yoksa kabrinin üzerinde namazı kılınır. Oldu mu arkadaşlar? Anlaşılıyor değil mi?
Evet.
Bu muhtemelen yani 3 günlük bir süreç içinde tefessuh başlıyor değil mi? Şişme, bozulma falan başlıyor yani. Ve yakumul imamu, imam duracak. Cenaze namazını kıldırırken imam cenazenin neresinde duracak? Ve yakumu duracak el imamu imam hizâ es sadri, göğüs hizasında duracak lirrecülü erkek için.
Vel mereti kadın için. Yani kadın olsun, erkek olsun nerede durulacak?
Göz hizası.
Göğüs hizasında durulacak. İmam Şafii'nin, yani Şafii mezhebinde bu durum böyle değil arkadaşlar. Şafii mezhebinde erkekse baş hizasında durulur. Tamam mı? Kadınsa bel hizasında durulur.
Aynen. Öyle.
Oldu mu? Şafilerde böyledir. Burayı anladık mı? Onun için orada İmam Şafii'nin muhalefetini bildiren bir fe olması lazım. Ve salatu arba'u tekbiratin. Salat yani cenaze namazı dört tekbirden oluşuyor. Dört tekbir. Ve yerfa'u yedeyhi fil ula. Birinci tekbirde ellerini kaldırır. Ve la yerfa'u ba'daha. Ondan sonraki tekbirler için ellerini kaldırmaz. İmam Şafii bu kısma da muhaliftir arkadaşlar. Şafii mezhebinde bütün tekbirlerde el kaldırma olayı vardır. Oldu mu? İmam Ebu Hanife yani birinci tekbirde Allahu Ekber dersin, el kaldırırsın. Ondan sonrakide de kaldırmazsın. Yahmedullaha Teala, Allahu Teala'ya hamd eder. Yani birinci tekbirden sonra ne demek? Yani Subhaneke'yi okur. Subhaneke Allahümme ve bihamdike'yi okur arkadaşlar. Ba'del ula birinci tekbirden sonra. Peki Şafii mezhebinde birinci tekbirden sonra ne okunur? Fatiha suresi okunur. Öyle değil mi? Çünkü burada yine bir fa olması lazım arkadaşlar. Ve yusalli ala nebiyyi aleyhissalatu vesselam. Peygamber aleyhissalatu vesselamın üzerine salavat getirecek ba'de thaniyeti. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed salavat-ı şerifeleri getirecek. Salli barik dualarını da getirecek arkadaşlar. Salavat getirecek peygamberin üzerine salavat getirecek arkadaşlar. Oldu mu? Ve yed'u li nefsihi, kendisi için dua edecek o namaz kılan kişi. Velil meyyiti ve vefat eden o kişi için dua edecek. Velil mu'minine, müminler için dua edecek. Ba'de thaliseti, üçüncü tekbirden sonra dua okuyacak ona. Mesela hiçbir şey bilmese yani Rabbena gfir lana ve li valideyna ve lil mu'minine yevme yekumul hisab Rabbena atina falan. Rabbi gfir ve hiçbir şey bilmiyor. Rabbi gfir varham.
Diyecek yani. Ama o cenaze duasını mutlaka ezberlemeniz lazım arkadaşlar. Onu ezberleyin. Oldu mu? Ve yusellimu ba'da rabi'ati ve dördüncü tekbirden sonra selam verecek arkadaşlar. Peki bu ölen kişi bir çocuksa, bir sabise, bir bebekse diyelim ne olacak? Ve yekulu fi sabiyyi ba'de saliseti. Sabi ise üçüncü tekbirden sonra şöyle diyecek. Allahümme ec'alhu lena faraten. Ya Rabbi, Allahümme Allah'ım, Rabbimiz. İc'alhu, onu kıl, o vefat eden çocuğu, lena bizim için, faraten, önceden gönderilmiş bir ecir ve mükafat kıl, ve zuhren bir azık kıl, tamam mı? Şafi'an, muşeffe'an, şefaat eden ve kendisine şefaat izni verilen, şefaatinin faydalı olacağı, şefaat hakkının verildiği bir insan kıl ya Rabbi. Tamam mı? Şefaatçi, şefaat hakkı verilen, şefaati kabul edilen kıl bizim için. Ve la kıraate, kıraat yoktur arkadaşlar. Fiha, o cenaze namazında. Öyle mi? Kıraat yoktur. Şafii mezhebinde kıraat vardı değil mi?
Fatih.
Fatiha vardı. Ve la teşehhüde, teşehhüd de yoktur. Doğru. Teşehhüd yoktur cenaze namazında. Fakat sadece kıraat kısmında İmam Şafii nedir?
Muhalif.
Muhaliftir arkadaşlar. Ve men istehelle, ve men kim ki istehelle, istihlal yaparsa. Ne demek istihlal? Ve huve bu istihlal. En yusma'a lehu savtun. Mesela doğar doğmaz ağlamış, sesi duyulmuş, dünyalıklar onun sesini duymuşlar. Buna istihlal denilir. <clears throat> Anasından düştüğü gibi bir ses çıkarmış yani. Ağlamış ve ağlama sesini başkaları duymuş. Buna istihlal denilir. Ölü doğmak ayrıdır. Doğarken ses çıkarmak ayrıdır. Biri doğdu ve istihalle ses çıkardı. Ağladı, bağırdı. Ve bu istihlal en yusma'a lehu savtun.
Onun sesi duyuluyor. Böyle bir adam, böyle bir çocuk summiye adı konulur. Onun önce ders adı Ahmet'tir, Muhammed'dir, Abdurrahman'dır, Abdullah'tır. Adını koyarsın. Fatma'dır, Ayşe'dir, Zeynep'tir mesela neyse adını koyarsın. Tamam mı? Ve gussile ve yıkanır, kefenlenir.
Yıkarsın.
Tamam bakın aynen. Ve sulli aleyhi ve namazı da kılınır arkadaşlar. Ve illa şayet ölü doğmuşsa, yani doğarken ses yok, ölü doğmuş. Udrice sarılır, fi hırkatin bir hırkaya, bir bez parçasına, ondan sonra defin edilir, değil mi? Velem yusalli aleyhi ve namazı da kılınmaz arkadaşlar. Biz bir parçasına sarılır, efendime söyleyeyim, ve namazı kılınmaz. İmam Şafii mezhebinde böyle bir çocuğun namazı kılınmaz fakat kefenlenir. Burada duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.